Hayatta bazen sevdiğimiz, değer verdiğimiz birinin artık bizi aynı şekilde görmediğini fark ederiz. Bu durum oldukça üzücü ve kırıcı olabilir. Ancak stoacı felsefe bize başkalarının bizi nasıl gördüğüne değil, kendi iç değerimize odaklanmamız gerektiğini öğretir. Gerçek değerimiz başkalarının bakış açısıyla değil, kendi ilke ve prensiplerimize ne kadar sadık kaldığımızla belirlenir. Eğer biri sizi artık değerli görmüyorsa, bunun sizi yıkmasına izin vermek yerine bu durumu bir fırsata çevirebilirsiniz. Öncelikle gerçeği olduğu gibi kabul etmek çok önemlidir. Eğer bir kişi sizi eskisi gibi önemsemiyorsa, bunun neden böyle olduğunu sorgulamak yerine durumu kabullenmek daha sağlıklıdır. Epiktetos'un dediği gibi, başa gelen değil, ona nasıl tepki verdiğimiz önemlidir. Çoğu zaman insanlar, başkalarının değişmesini ya da hatalarını fark edip telafi etmelerini bekler. Ancak başkalarının davranışlarını kontrol edemeyiz. Onların sizi nasıl gördüğünü değiştirmeye çalışmak, boşuna harcanan bir çabadır. Bunun yerine kendi tepkilerimizi yönetmeye odaklanmalıyız. Sürekli neden böyle oldu ya da ne yanlış yaptım diye düşünmek yerine, bu onların tercihi ve ben buna nasıl tepki vereceğimi seçebilirim diyerek kendinizi özgür bırakabilirsiniz. Gerçeklerle yüzleşmek, duygusal yükünüzü hafifletir ve önünüze bakmanızı sağlar. Kendi değerinizi dış onaylardan bağımsız hale getirmek, duygusal olarak güçlenmenizi sağlar. Marcus Aurelius, kendimizi başkalarından daha çok severiz ama onların fikirlerine kendi fikirlerimizden daha çok önem veririz diyerek başkalarının görüşlerine gereğinden fazla değer vermenin ne kadar yaygın bir hata olduğunu vurgulamıştır. Eğer birisi artık size eskisi gibi değer vermiyorsa, bu sizin değersiz olduğunuz anlamına gelmez. Başkalarının sizi nasıl gördüğü, yalnızca onların bakış açısını yansıtır. Sizin gerçek değerinizi belirleyemez. Bunun farkına varmak, kendi iç huzurunuzu korumanıza yardımcı olur. Böyle durumlarda en sağlıklı yaklaşım, zarafetle geri çekilmektir. Stoacılar, insanın onurunu korumasının önemini vurgular. Eğer biri sizi küçümsüyor, yok sayıyor ya da eskisi gibi önemsemiyorsa, ona öfkeyle karşılık vermek yerine sessizce ve dramsız bir şekilde uzaklaşmalısınız. Seneca'nın dediği gibi, sizi daha iyi hale getiren insanlarla birlikte olun. Değerli hissetmek için yanlış kişilerden onay beklemek yerine, sizi gerçekten seven, destekleyen ve takdir eden insanlarla vakit geçirmelisiniz. Birine olan ilginizi ve enerjinizi azaltmak, onları cezalandırmak için değil, kendi ruh sağlığınızı korumak için yapılması gereken bir adımdır. Kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanmak, yaşadığınız üzüntüyü azaltmanın en iyi yollarından biridir.
Bir başkasının sizi nasıl gördüğünü değiştiremezsiniz, ancak kendi düşüncelerinizi, hislerinizi ve eylemlerinizi kontrol edebilirsiniz. Epiktetos'un dediği gibi, elinizde olanı en iyi şekilde kullanın, geri kalanını olduğu gibi kabul edin. Başkalarının sizi takdir etmesini sağlamak için uğraşmak yerine kendi gelişiminize yönelin. Hayalleriniz, hedefleriniz ve tutkularınız üzerine çalışarak dışarıdan gelen onaylara bağımlı olmadan mutlu olmayı öğrenin. Kendinizi geliştirerek ve iç huzurunuzu koruyarak gerçekten değerli olan şeyin başkalarının değil, sizin kendiniz hakkındaki görüşünüz olduğunu fark edersiniz. Bu tür zorlukları birer bilgelik dersine dönüştürmek sizi daha güçlü yapar. Marcus Aurelius, eyleme engel olan şey, eylemi ileri taşır, önünüzde duran şey, yol olur, diyerek zorlukların aslında gelişimimiz için birer fırsat sunduğunu anlatmıştır. Yaşadığınız bu deneyimden öğrenebileceğiniz dersleri düşünmelisiniz. Belki de bazı işaretleri daha erken fark edebilirdiniz. Belki de kendinize daha fazla değer vermeniz ve gerektiğinde gitmeyi bilmeniz gerekiyordu. Yaşadıklarınız sizi tanımlamasın. Aksine sizi daha güçlü ve bilinçli bir insan haline getirsin. Birinin sizi artık değerli görmemesi bir son değil, kendinize dönüş yolculuğunuzun başlangıcıdır. Bu, kendi değerinizi yeniden keşfetme fırsatıdır. Stoacılar, başkalarının bizi nasıl gördüğünü kontrol edemeyeceğimizi ama buna nasıl tepki vereceğimizi seçebileceğimizi öğretir. Bu yüzden tepkiniz güçlü, sakin ve bilinçli olmalıdır. Unutmayın, başkalarının sizi fark etmemesi sizin değersiz olduğunuz anlamına gelmez. Eğer kendi ilkelerinizle uyum içinde yaşıyorsanız zaten yeterlisiniz. Sizi gerçekten takdir eden, saygı duyan ve seven insanlarla zaman geçirin ve hayatınıza devam edin. Değeriniz sizi göremeyen insanlara bağlı değildir. Son olarak şunu hatırlayın. İç huzurunuzu, mutluluğunuzu ve kendinize duyduğunuz saygıyı koruyun. Dengede kalın, dirençli olun ve stoacı kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.